Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Dog'u da ele geçirmeye başardık. E-mail'ını brute force'la Dog ve God olarak karşımıza çıktı bu da. Bunu hemen not alıyorum. Şuraya geliyorum. Dog var. Bir de şifre God var. Süper. Netcat'imi yine çalıştıracağım o zaman. Yine aynı işlemleri baştan yapacağım. Ki Dog'un da e-maillerini okuyabilelim. 55007'de yapıyorum yine arkadaşlar. Netcat'i çalıştırıyorum. Auth diyorum bir kere. User'ımız bu sefer dog. Password'ümüz goat yani keçi. Süper. List diyorum arkadaşlar. Listemiz gelsin. Zaten bir tane mesaj var. Hele şükür bizi uğraştırmayacaklar. Retrieve 1 diyorum. Ve gördüğünüz gibi James'e atılmış. James diye bir kullanıcıya atılmış. Ben zaten hep James'i kullanırım Metallica'dan ötürü. Bu arkadaşlar da sağ olsun kullanmış. Belki de James Bond mu artık bu bilmiyorum. Ama diyor ki benim kullanıcımla girebilirsin diyor. Ve username'ini ve şifresini vermiş. Username Dr. Dog, şifrede for England soru işareti. Aman ünlem işareti. Süper. Bundan not alalım arkadaşlar ve hemen buraya geri dönelim. Şimdi burada biz neydik? Xenia mıydık? Neydik? Artık bununla işimiz bitti. Buradan logout olalım. Tekrar login olalım arkadaşlar. Ve buradaki efendime söyleyeyim Dr. Dog, bunu bir kopyalayalım. Ve for England ünlem olacak. Şimdi kesin yanlış yazarız. Onu da kopyalayalım. For England ünlem. Bu Dr. Dog bizim içerideki eleman herhalde. Casus mudur? Dr. Dog diye şuraya loginimizi olalım. Süper. Şimdi Dr. Dog'la girdik. Bakalım bir admin şeyi falan var mı? Bir kere admin mi değil mi bilmiyoruz açıkçası ama bakacak olursak e-mail bu Croatia'ymış. Mesajlara girelim arkadaşlar. Admin'e yine bir mesaj atmış. Ama adminle ilgili bir şeyimiz yok. Private files. Burada private file var. Bakalım James için. Evet, süper. Secret.txt diye bir şey var arkadaşlar. Dosya var. Bunu hemen bir indirelim bakalım. Secret.txt. İndi bile galiba. Secret.txt'yi açalım. Secret.txt diyor ki 007. Heh, artık bu bizim içerideki eleman James Bond'a mesaj yolluyor.
Diyor ki efendime söyleyeyim GoldenEye sunucularını falan filan şey yapıyorlar. Ne denir ona? Tarıyorlar. O yüzden buraya ekleyemiyorum. Ama şuraya senin için bir mesaj bıraktım diyor. JPEG dosyası bırakmış. Şimdi JPEG dosyasını ne diye bıraktı bilmiyorum ama hemen bakalım. 10.0.2.17 slash şu kopyaladığım şeyi buraya yapıştırıyorum. Bakalım erişebilecek miyiz? Süper. <laughs> Böyle bir tane saçma sapan bir görsel. Bunu bir save edelim arkadaşlar. Save image as diyorum ve downloads'un içerisine koyalım. Bakalım buradan ne çıkarabileceğiz. Ya bir kere zaten böyle bir şey yapıyorsa illa bir hani bunun içerisinde bir bit yeniği vardır diye düşünüyorum. Ben de bir save edemedim. Şunu bir kapatalım. Bu açık dursun, belki tekrar işimize yarayacak bir şey vardır. Ve diyor ki RCP 90 falan filan var diyor. Neyse, herhalde burası artık hikaye kısmı. Süper. Bunu da save edelim arkadaşlar. Şunu kapıyorum. Downloads'a giriyorum. Home'dan mı girelim? Evet. Şuradan Downloads'a giriyorum. Çok güzel. Downloads içerisinde şu JPEG'im gelmiş. Buna sağ tıklarsam bakayım burada şey gibi bir şey var mı? Özellikler. Properties'e girelim arkadaşlar. Properties içerisinde değişik bir şey görecek miyiz? Evet, bakın burada description kısmı var. Şurada gördüğünüz gibi değişik bir kod var. Büyük ihtimalle yine encrypted bir kod. Bunu Ctrl C ile kopyalıyorum. Ve yine maalesef Burp Suite açmak zorunda kalacağım. Zira Base 64'e benziyor. Ama ne olduğunu da tabii ki tam olarak bilmiyoruz şu dakika. O sebeple bir Burp Suite açmamız gerekiyor. Start Burp diyelim. Ve Burp Suite içerisinde bunu bir deşifre etmeye çalışalım. Sonuçta şifreli bir mesajımız var James Bond'a. Şimdi gelelim Decoder'a. Decoder içerisine kopyaladığım şeyi yapıştırıyorum. Decode as base 64'ü seçeyim bakayım. Evet, gördüğünüz gibi X Winter 1995 X ünlem diye bir şey çıktı karşımıza. Bir kere bu ne bilmiyoruz. <laughs> Bunu bir not alalım şuraya ve save edelim.
Ama sonuçta bir şeylere vardık. Değil mi? Yani hani görselden bile bir şeyler çıkarmayı başardık. Hani artık iyice bunu şeye <laughs> çevirmişler. Dıdısının dıdısından bir şeyler buluyoruz. Ama zevkli de bir yandan. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi bu tabii ne olduğunu bilmiyoruz ama şifre büyük ihtimalle ve büyük ihtimalle admin şifresi. Admin diye bir kullanıcı olup olmadığını da hani buradaki mesajlardan görüyoruz. Hani admin user diye bir user var sonuçta gördüğünüz gibi. Yani tıklayınca biz bunu göremiyoruz büyük ihtimalle ama şimdi artık admin user'la bağlanmayı deneyebiliriz. O sebeple kullanıcı adına admin'i deneyeceğim. Olmazsa admin user falan da deneyebilirim. Şifreye biraz önce kopyaladığımız şeyi yapıştıracağım. Winter'ı şunu bir alalım. Ctrl C ile kopyalayalım. Burada password kısmına yapıştıralım. Login diyelim. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi admin olarak bağlanmayı başardım en sonunda. Buraya kadar tabii çok güzel ama fark ettiyseniz hani hala ya adminiz falan da <laughs> yani bir sunucuyu falan ele geçirdiğimiz yok. Yani artık bu noktaya geldiysek, admin olduysak sunucuyu da ele geçireceğimiz bir yer olmasını ümit ediyoruz. O sebeple burada duralım arkadaşlar. Bir sonraki derste bakalım bu sunucuyu nasıl ele geçirebiliriz.